Selamün aleyküm din kardeşlerim. Bildiğiniz gibi ben Stichting İlim Vakfı'ndan Latife. Hepimizin bildiği gibi mübarek 3 ayların sonuncusu 11 ayın sultanı Ramazan ayına giriyoruz. Her sene olduğu gibi fakirlere, ihtiyaç sahiplerine hep yanlarında olduk ve yine olacağız. Ramazan'ın bereketini sevgi ve kardeşlik ile paylaştık ve paylaşmaya devam edeceğiz. Sizin bağışlarınızla, sadaka, zekat ve fitre ve fidyelerinizle düşkünlere alışveriş kartı vermek istiyoruz. İçerisinde temel gıda, un, yağ, şeker, tuz ve bölgesel ihtiyaç malzemelerinin yer aldığı gıda kolileri verdik ve vermeye devam edeceğiz. Bir gıda paketi 30 euro kalabalık aileler için, bir gıda paketi 20 euro küçük aileler için veya gücünüz neye yetiyorsa o kadarını da verebilirsiniz. Düşkünlere maddi yardım ettik ve etmeye devam edeceğiz. Fitrelerinizi, sadakalarınızı Türkiye'de Ramazan ayı boyunca mazlum ve mağdur kardeşlerimize ulaştırdık ve ulaştırmaya devam edeceğiz. Bir fitre bedeli bildiğimiz gibi bu senede 10 eurodur. Zekatlar Allah'tan bir farz olarak fakirlere, düşkünlere, borçlulara, Allah yolunda cihat edenlere, yolda kalmış yolculara verilir. Zekat, İslam'ın 5 şartından birisidir ve manevi bir ibadettir. Toplum varlığının sağlıklı bir şekilde sürebilmesi, toplumsal dengenin sağlanması için ve zenginlerin üzerinde fakirlerin hakkı olan zekat, insanların birbirinin hakkını gözetmesi ve fakirlerin yaşam seviyelerini yükseltmeleri açısından son derece önemlidir. Biz de zekatlarınızı kabul ediyor, zekat almaya müsait kardeşlerimize ihtiyacına göre ulaştırdık ve ulaştırmaya devam edeceğiz. Tutulamayan oruçlarınıza karşı verilen fidyelerinizi kabul ediyor ve ihtiyaç sahibi ailelere dağıttık ve dağıtmaya devam edeceğiz. Bir fidye bedeli 10 eurodur. Tutamadığınız her oruç gününe 10 euro bir bedel ödemeniz gerekiyor. Türkiye'de sizlerin bağışlarıyla iftar sofrası kurup kumanya ikramları gerçekleştiriyoruz. Tabii ki pandemi dolayından bu sene sosyal mesafeye uyarak bunu gerçekleştireceğiz inşallah. İftar bedeli Bir aile için 15 euro. İki aileye vermek isterseniz 30 euro. Bayramlık kıyafet alamayan fakirlerin çocuklarına sizlerin destekleriyle bayramlık kıyafet hediye ettik ve etmeye devam edeceğiz. Bir çocuk bayramlık hediye bedeli 25 euro. Bu senede sizlerin bağışlarınızı, fidye, fitre ve sadakalarınıza talibiz. İlim Vakfı olarak dini görevimizi hakkıyla hep beraber yerine getirerek bu Ramazan'da da düşkünlerin yanında olalım. Yaralarını saralım. Yüzlerine bir gülücük konduralım. Yardımlarınızı bekliyoruz. Rabbim herkesin hayrını şimdiden kabul etsin.